Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe set 3. sınıf 43 ve 44 sayfasını yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Süper bilgi. Bir varlığın sabit bir noktaya göre yer veya yön değiştirmesine hareket denir. Canlı varlıklar kendiliğinden, cansız varlıklar ise dışarıdan bir etkiyle hareket eder. 5 çeşit hareket türü vardır. Bunlar hızlanma, yavaşlama, yön değiştirme, dönme ve sallanmadır. Süper bilgiyi okumadan geçmeyiniz. Çok fazla bilgi veriyor. Şimdi neydi bakalım. Bu neydi ya? Neyse biz buna ne diyelim buna? Masa diyelim. Evet, masa diyelim. Masa. Masa canlı mıdır? Yani hareketli varlık mıdır? Hareketsiz mi? Hareketsiz de çarpı. Çarpı hareketsiz. Peki kelebek hareketli mi? Hareketsiz mi? Bence hareketli. Araba hareketli mi? Hareketsiz mi? Hareketsiz. Bir dakika. <coughs> Niye konuşamadığımın sebebi galiba boğazımda balgam olması olabilir. <coughs> Neyse devam edelim. Hareketsizdir. O zaman buna çarpı. Domatesler hareketli midir? Hareketsiz midir? Ya da bitki de olur. Bence bu hareketli diyeceğim. Çünkü bitkiler bazen yön değiştirebiliyor ya. Buna hareketli diyeceğim. Bu da hareketli çünkü bu da bitki. İnsan hareketli midir, hareketsiz mi? Hareketli. Top kendi halinde oynandığı için hayır. Kitap hayır. <clears throat> Terlik de kendi halinde hareket edemez. Biz kontrol ederiz. Balık kendi halinde hareket edebilir yüzdüğü sürece. Bisiklet edemez. Koyun edebilir. Çünkü onların canlı kalbi var. Şimdi bakalım. Hareketli varlıklardan başlayalım. Kelebek. Kelebek tamam, okeydir. Bitki.
Bitki de okeydir. Bir dakika, kağıdımı yırttım yanlışlıkla. Bir dakika, yırtıldı mı? Yırtıldı. Bir şey olmaz. Bitki evet. İnsan. İnsan. Ondan sonra balık. Balık mı diyelim, canlılar mı diyelim? Ben canlılar demek istemiyorum. Balık. Çünkü az gelir o zaman. Koyun. Bakın bu bitki, bu çiçek. Buraya da çiçek olarak yazıyoruz. Geldik hareketsiz varlıklara. Masa, araba, top, kitap, terlik, bisiklet. Bu şekilde göstereyim. Hareketli varlıklar, hareketsiz varlıklar. Evet, geçelim arkaya. Şimdi sizlerle bir konu konuşmak istiyorum. <clears throat> Çocuklarınız ödev vesaire yaparken, bunu her videoda soruyorum. Ödev falan yaparken hiç ağlıyor mu? Sürekli tuvalete gitmek istiyor mu? Sürekli susadım diyor mu? Vesaire vesaire. Sürekli yapmayacağım gibi kelimeler kullanıyor mu? Yani çok merak ediyorum ya. Neden merak ettiğimi bilmiyorum ben de nedenini. Evet. Başlayalım. Ya da dur, başlayamayız. Ay, ayağım ağrıdı. Buradayım. Benim başka bir hesabım daha var. Elisa BS, E büyük BS birleşik. Onu da takip ederseniz çok sevinirim. Başlayalım. İkinci. Aşağıdaki ifadeler doğruysa başına D, yanlış ise Y yazalım. Otomobil, bisiklet ve uçak gibi cansız varlıklar kendiliğinden hareket edebilir. Hayır, mesela ben bunu kendim hareket ettiriyorum. Bu şekilde. Bunu ben kendim hareket ettiriyorum. Bıraktığım an asla hareket etmez. Yani bıraktığım an altındaki şeyi alacaksam kaldırdım, indirdim, bıraktım. Yani bu burada rüzgar olmadığı sürece vesaire, kimsenin dokunmadığı sürece burada istediği kadar kalabilir. Yani bizim istediğimiz kadar kalabilir. Devam.
Potaya çarpan basketbol topu yön değiştirme. Ağaca asılan hamak sallanma hareketi yapar. Doğru. İstasyondan ayrılan tren hızlanma. Bir dakika. Durağa yaklaşan otobüs yavaşlama hareketi yapar. D. Bir dakika. Evet. D. Rüzgar türbini yaptığı hareket sallanma, sarkaçlı saatin sarkacının yaptığı hareket dönmedir. Yanlış. Çünkü sarkaç böyle tik tak tik tak diye gider. Hatta sarkaç ne olduğunu bilmeyen çocuklar için de buradan gösterebilirim. Ne diyoruz? Bir dakika, buraya girmeyelim. Sarkaçlı saat yazalım. Guguklu saate benziyor. Sarkaçlı saat. Görseller. Bakın. Şuradaki yuvarlak şey saatin sarkacı ve bu şekilde tik tak tik tak diye gidiyor. Bu şekilde sarkaç. Devam edelim. Hareket halindeki bir cismin hızında azalmaya oluyorsa cismin yavaşlama hareketi yapar. Bakalım. Bence bir dakika, ben anlamadım soruyu. Bir daha kendime okuyayım. Evet, doğru. Helikopter pervanesi ve Hacı Yatmaz sihirli oyuncak aynı tür hareketi yapar. Hayır. Biri sallanma, biri dönme. Paraşütle aynı yere inen biri yavaşlama, limandan ayrılan bir gemi hızlanma hareketi yapar. Doğru. Eğer bir cismin yerine yönünü veya konumunu değiştiriyorsa hareket ediyor demektir. D. Mesela ne kendi kendine hareket edebilir? Oyuncaklar edemez ama insanlar kendi ellerini, kendisini oynatabiliyor. Çünkü kemikler sayesinde ve beyin sayesinde oynatabiliyorlar. Mesela ben nasıl kalem tutup yazıyorum? Beyin sayesinde ve kemiklerimiz sayesinde. Hani böyle şey kemiğimiz var ya. Bir dakika.
İşte kemiğimiz, anlayın, anladınız. <clears throat> Aşağıdaki hareketleri yapan varlıkların hareket türünü yazalım. Analog saatin akrebi ve yelkovanın yaptığı hareket dönmedir. Biraz yazım korku tüneline benziyor. Alttan devam edelim. Kalkışa başlayan uçağın yaptığı hareket hızlanmadır. Limana yaklaşan vapurun yaptığı hareket yavaşlamadır. Bir yandan da yarın okul var ve ben bir yandan da size anlatarak ödevimi yapmış oluyorum. Bir fotokopi daha var. Onu da bugün atarım. Yarışçı kurbağalar var. Tamam. Bugün bütün ödevlerimi bitireceğim. Hem de şimdi. Ama aynı videoda değil. Ya da bilmiyorum. Belki aynı videoda yaparım. Devam edelim. Vantilatör pervanesinin yaptığı hareket dönmedir. Luna Park'taki gondolun yaptığı hareket. Bu arada gondol benim korkulu rüyamdır. Sallanma. Kale direğine çarpan topun yaptığı hareket yön değiştirmedir. Yarışa başlayan koşucunun yaptığı hareket hızlanmadır. Bu arada arkadaşlar benim yarın büyük bir sınavım var. 3. sınıf olmama rağmen büyük bir sınavım var ve hem size anlatıyorum hem ödevimi yapıyorum hem de sınava çalışmış oluyorum yani. Hem size anlatıyorum hem kendim ödevimi yapmış oluyorum hem de sınava hazırlanmış oluyorum. Yani 3 tane verimli yön var. <clears throat> Viraja giren otomobil yaptığı hareket yön değiştirmedir.
Midir? Bunun arkasını yaptık. Evet arkadaşlar, burada bizim bir fotokopimiz daha var. Ve bunu bugün yapacağım ve şimdi yapacağım. Ama bu videoyu yayınladıktan sonra yapacağım. Görüşmek üzere.